Hani kuzanları tanımasam acıyacaktım hallerine. Nasıl içten davranıyorlardı anlatamam. Öyle görünürler Eylül Hanım. Hele dayım pek yufka yüreklidir. Görmeni isterdim. Burada yapayalnızım diye korudular, sahiplendiler beni. Yalnız mısın peki? Ha? Size karşı koymak ne mümkün? Sen daha burada mısın? Ne oluyor? Toplantı falan mı var? Yok. Aslında... Neyse tamam arkadaşlar benim çıkmam lazım. Siz de meselenizde başlayacağım. Görüşürüz. Elim. Cüneyt yeter. Israr etme lütfen. Söyledim sana. Hastaneye gitmeyeceğim. Hazırlan çıkıyoruz. İstemiyorum. Sonuçlar kötü çıkarsa bununla tek başıma yüzleşecek durumda değilim. Ölürsem de ölürüm. Ne yapayım? Sen de takma kafanı. Eylül sen gerçekten iyi değilsin. Ne söylediğinin... Üzer. Ne oldu? Siz tartışıyor muydunuz yoksa? İşle ilgili konuşuyorduk baba. Aman iyi. Ahenginiz bozulmasın. Siz iyi beklesiniz. Eylül şu tasarımlarına seçtiğin kumaşları al. Odam'a gel. Hemen geliyorum. Eylül, mantıklı olur musun lütfen? Eylül, lütfen. Ne oldu oğlum böyle apar topar çağırdım beni? Anne, yardım ihtiyacım var. Eylülün biyopsisi vardı bugün, ama gitmiyor. Neden? Korkuyor. Konuştum ama ikna edemedim. Normal oğlum, olabilir. De, ben ne yapacağım? Düşündüm de, anne öyle iyi gelir. Bir konuşsan diyorum. Tamam tabii konuşurum. Cüneyt, sen bu kızla ilgilisin hani acaba? Anne, bak seni aradığıma pişman etme adamı. Arkadaşımla ilgileniyorum sadece. Benim kimseyi görecek halim yok. Ardında bir şey arama. Tamam oğlum, kızma. Odasında mıdır şimdi? Hı hı, odasında. İyi, ben bir bakayım. Ah hoş geldiniz. Ne güzel sürpriz. Osman Bey'e uğramıştım ama bir kahveni içmek istedim. İyi yaptınız. Buyurun geçin lütfen. Nergis Hanım bize az şekerli iki Türk kahvesi lütfen. ...şekerli içtiğinizi fark etmiştim. Doktora gitmeyeceğim diyor musun? Ne demek oluyor şimdi bu Eylül'cüğüm? Cüneyt yetiştirdi hemen değil mi? Çok iyi yaptı. Doktordan korkmak ne demek? Olacak şey mi bu? Bak güzel kızım... ...hiçbir şey yapamasam yanında durur... ...elinden tutarım. Ama bu böyle olmaz... Bu öyle bir korku değil. Annem de aynı süreci yaşadı. Neler olacağını çok iyi biliyorum. O kapıdan içeriye girince bir daha çıkılmıyor. Daha çok acı çekiyorsun. Biliyorum. Annemin çektiği tüm acılara şahit oldum. Ama hala hayatta değil mi? Evet. Annem güçlü bir kadındır. O bizim için savaştı. Bizi yalnız bırakmamak için. Ama ben onun kadar güçlü değilim. Onun gibi değilim ben. Hadi, hadi. Bunları senden daha fazla denemeyeceğim Eylül. Kalk, kalk. Kalk gidiyoruz. Hadi giyin üstünü. Zühre teyze. Aa, hadi Eylül. Kalk artık. Hadi kızım. Al eşyaları. Gel bak. Yüz.